Bolu'da köy muhtarlarına yönelik hayvansal dışkıların yönetiminde uyulacak usul ve esaslar ile ilgili bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi.
Bildiğiniz üzere
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nce Haziran ayında gerçekleşen Mahalli Çevre Kurulu toplantısına alınan hayvansal dışkıların yönetiminde uyulacak usul ve esaslar kararları kapsamında çalışma başlatıldı. Merkeze bağlı köyler, ilçeler ile yaylalardaki atık su potansiyellerinin ve foseptik giderlerinin belirlenmesi ile kümesler başta olmak üzere ahır ve diğer hayvan üretiminin yapıldığı yerlerdeki atıkların nasıl bertaraf edildiğinin belirlenmesi amacıyla yapılan ilk toplantıya merkeze bağlı köy muhtarları katıldı.
Hassasiyetlerimiz arttı ilimizde. Bizler de
Muhtarlara hayvansal atıkların bertaraf edilmesinde izlenecek yöntem ile prosedürler de aktarıldı.
burada tabii ana sorumlu hem üreticiler,
Ayrıca hayvansal atıkların bertaraf edilmesi konusundaki hususları yerine getirmeyen işletme ve kümeslere civciv verilmeyeceği ve gerekli cezai işlemlerin uygulanacağı da belirtildi.
Merkezde var, Yeni Çağ'da var, Göynük'te var, Mudurnu'da var.